Konuşuyorduk biz onunla. Gidip Timur Bey'e demiş ki, Yasemin Hanım'la sen...
Nevin? Doğru mu bu?
Doğru.
Nevin sen ne yaptığının farkında mısın?
Bu mu yani? Böyle gidecek misin yine? Ha? Gel buraya Adem. Adem. Adem nereye gidiyorsun?
Hala bir şansımız varsa yaptığın şeyi düzeltmeye gidiyorum.
Hayır hayır. Bunun geri dönüşü yok biliyorum. Sen bizi terk edeceksin değil mi?
Benim bir yere gittiğim yok Nevin. Nereden çıkarıyorsun bunu?
İnanmıyorum sana artık.
İnanmıyorsan inanma. Ben Timur Bey'le konuşmaya gidiyorum. Sen bu adamı tanımıyorsun. Bu adam bir despot.
Hayır Timur Bey çok nazik bir adam.
Bilmiyorsun. Bilmediğin şeyler hakkında konuşma.
O zaman anlat bana. Anlat bana ne olduğunu anlat.
Anne, baba. Siz kavga mı ediyorsunuz?
Hayır kızım, biz sadece tartışıyoruz. Kavga değil bu.
Hayır ben biliyorum. Siz her zaman kavga ediyorsunuz işte.
Kızım.
Ah!
Kızım.
Bacağım.
Ece. Kızım. Bana bak, neresi?
Burası.
Bakayım. Ha tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bana bak. Bir şey yok. Tamam geçti. Hadi gel evimize gidelim. Geçti tamam. Geçti. Geçti. Kızım bacağın acıyor mu? Doktora gidelim mi?
Yok acımıyor. Sihirli öpücük iyi geldi.
O zaman ben seni öpücüklere boğarım, boğarım.
Hadi yesenize bir şeyler. Hı? Ece? Nevin kızım?
İstemiyorum teyze.
Anne, baba siz boşanacak mısınız? Bizim sınıfta bir çocuk var. Onun da annesi babası boşandı. O çok üzülüyor. Geçen gün sınıfta ağladı biliyor musunuz?
Hayır kızım, biz boşanmayacağız.
Kızım dikkat et. Bak bacağın acıyacak.
Bu ne kızım?
Sürpriz.